Herkese merhaba. TYT kimyanın en temel konularından birine, maddenin fiziksel hallerine süper hızlı ve akılda kalıcı bir şekilde dalmaya hazır mısınız? Hazırsanız başlıyoruz.
İşte bütün mesele bu. Katı, sıvı, gaz diyoruz ama ya plazma ve hepsinden önemlisi TYT'de bize ne sorarlar? İşte bu anlatımda tam olarak bu sorulara odaklanıp sizi sınavda bir adım öne taşıyacak o püf noktalarını konuşacağız. Haydi bakalım.
Yol haritamız da hazır. Önce maddenin dört halini şöyle bir genel karşılaştıracağız. Sonra katıların ve sıvıların derinliklerine ineceğiz. En sonda da ne yapacağız? Tabii ki bir örnek TYT sorusuyla öğrendiklerimizi test edeceğiz.
O zaman ilk durağımız büyük resim. Maddeyi hep katı, sıvı, gaz diye öğrendik ama bir de evrenin en yaygın hali var, plazma. Şimdi bu dördünü yan yana koyup aralarındaki farkları net bir şekilde görelim. Önümüzdeki tablo her şeyi tek bakışta özetleyecek.
Şimdi bu tabloya çok dikkatli bakalım. Olay şu. Katıdan plazmaya doğru giderken tanecikler arasındaki boşluk artıyor. Peki bu ne demek oluyor? Boşluk artınca doğal olarak yoğunluk düşüyor. Düzen de bozuluyor, yani düzensizlik artıyor. Bir de şu hareket olayına bakın. Katıdaki tanecikler sadece bulundukları yerde titreşiyor. Sıvılar ise hem titreşiyor hem de birbirlerinin üzerinden kayıp gidiyor, yani öteleme yapıyor. Gazlar ise tam bir cümbüş, titreşim, öteleme, bir de kendi etraflarında dönme. İşte bu hareket özgürlüğü sayesinde gazların belirli bir şekli ya da hacmi olmuyor. Olay bu kadar basit aslında.
Tamam, dört hali genel olarak anladık. Şimdi katılara şöyle bir zoom yapalım. Çünkü katı deyip geçmemek lazım. Bütün katılar aynı değil. Temelde ikiye ayırıyoruz. Amorf katılar ve kristal katılar. Gelin bakalım neymiş aralarındaki fark.
İşte aralarındaki en can alıcı fark tam olarak bu. Kristal katılarda tanecikler tıpkı bir askeri birlik gibi düzenli ve geometrik bir yapıda dizilmiştir. Amorf katılardaysa tanecikler tamamen rastgele kafasına göre dağılmıştır. İşte bu yapısal fark çok önemli bir sonuç doğuruyor. Kristallerin şu derecede erir diyebileceğimiz net bir erime noktası vardır. Ama amorf katılar onlar belirli bir sıcaklıkta pat diye erimez, yavaş yavaş yumuşar. Buna camsı geçiş sıcaklığı diyoruz.
Örnek görmeden olmaz. Mesela cam, lastik, plastik, hatta buzdolabından çıkardığınız tereyağı. Bunların hepsi amorf katıdır. Düşünsenize, tereyağını tavaya koyduğunuzda anında sıvılaşmaz, önce yavaşça yumuşar, değil mi? İşte bu amorf yapısından kaynaklanıyor.
Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Burası çok önemli. Kristal katılar da kendi içinde dörde ayrılıyor ve bu sınıflandırma TYT'de soru gelme potansiyeli en yüksek yerlerden biri. O yüzden şimdi bütün dikkatinizi buraya verin.
Arkadaşlar, bu tablo adeta bir hazine haritası. TYT'deki soruların anahtarı resmen burada. Haydi tek tek gidelim. 1. İyonik kristaller. Sofra tuzu gibi düşünün, zıt yüklü iyonlar güçlü iyonik bağlarla bir arada durur. Bu yüzden serttirler ama vurduğunuzda dağılırlar. Yani kırılgandırlar. 2. Kovalent kristaller. Aklınıza direkt elmas gelsin. Atomlar kovalent bağlarla dev bir ağ gibi birbirine bağlanmıştır. Bu da onlara inanılmaz bir sertlik verir. 3. Moleküler kristaller. Mesela kuru buz ya da naftalin. Bağımsız moleküller zayıf etkileşimlerle bir arada durur. Kuvvet zayıf olunca ne olur? Erime noktaları düşük olur, kendileri de yumuşak olur. Ve son olarak metalik kristaller. Demir, bakır, altın, bunları zaten biliyoruz. Metalik bağ sayesinde parlaktırlar, elektriği iyi iletirler ve işlenebilirler. Bu dört türü, özelliklerini ve o kilit örnekleri sakın unutmayın.
Katıları bir kenara bırakalım, şimdi de sıvıların dünyasına dalıyoruz. Sıvıların akışkanlığı ile ilgili bilmemiz gereken çok havalı bir kelime var. Viskozite.
Viskozite ne demek? En basit haliyle bir sıvının akmaya karşı gösterdiği direnç, yani sıvının ağdalılığı ya da kıvamı. Bir sıvı ne kadar yavaş akıyorsa viskozitesi o kadar yüksektir. Bal ve suyu düşünün, hangisi daha yavaş akar? Tabii ki bal. İşte çünkü balın viskozitesi sudan çok daha yüksek.
Peki, bir sıvının viskozitesi neye bağlı? Üç temel faktörümüz var. Birincisi moleküller arası çekim kuvvetleri. Tanecikler birbirini ne kadar sıkı tutuyorsa akmaları o kadar zorlaşır, viskozite artar. Mantıklı. İkincisi molekülün büyüklüğü. Genellikle büyük, hantal moleküllerin hareketi daha yavaştır, bu da viskoziteyi artırır. Üçüncüsü ve en önemlisi sıcaklık. Sıcaklığı artırdığınızda moleküllerin enerjisi artar, daha hızlı hareket etmeye başlarlar. Bu sayede aralarındaki çekim kuvvetlerini daha kolay yenerler ve sıvı daha akışkan hale gelir. Yani viskozite düşer. Sıcak balın soğuk baldan daha kolay akmasının sebebi tam olarak bu.
Sıvılarla ilgili bir başka ölümcül ikiliye geldik, buharlaşma ve kaynama. Bu ikisi çok karıştırılır. Gelin aralarındaki farkları net bir şekilde ortaya koyalım ki TYT'de hata yapmayalım.
Farklar aslında çok net. Bakın, buharlaşma her sıcaklıkta olur ve sadece sıvının yüzeyinden olur. Islak çamaşırların kuruması gibi. Kaynama ise belirli bir sıcaklıkta, yani kaynama noktasında başlar. Ve en önemlisi sadece yüzeyde değil, sıvının her yerinde içinden fokur fokur kabarcıklar çıkarak gerçekleşir. Temel ayrım bu.
Kaynamanın bütün sırrı basınçta. Bir sıvının kendi içindeki buhar basıncı dışarıdaki atmosfer basıncına eşitlendiği anda kaynama başlar. Bu kadar. Mesela düdüklü tencerenin içinde ne olur? Basınç artar. Bu yüzden suyun kaynaması için daha yüksek bir sıcaklığa, yani 100 derecenin üstüne çıkması gerekir. Yemekler o yüzden hızlı pişer. Dağın tepesinde ise tam tersi. Dış basınç çok düşük olduğu için su diyelim ki 70 derecede falan kaynamaya başlar. Bir de şu tuz meselesi var, unutmayın. Suya tuz atarsanız kaynama noktasını yükseltirsiniz. Yani su daha geç kaynar.
Evet, yeterince teori konuştuk. Şimdi öğrendiklerimizi pratiğe dökme zamanı. Karşınızda kristal katılarla ilgili tam da TYT ayarında bir soru. Haydi bakalım, bilgilerimizi konuşturabilecek miyiz?
Soru çok açık ve net. Bize 4 tane kristal katı vermiş ve diyor ki hangisi moleküler kristaldir? Yani aslında bize sorduğu şu, hangisinin tanecikleri bir arada tutan kuvvetler en zayıf olanıdır?
Şıklarımız da burada. Şimdi sizden ricam, videoyu bir durdurun. O meşhur kristal katı tablosunu aklınıza getirin ve bu soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Cevabınızı bir kenara not alın, sonra beraber bakalım.
Haydi bakalım adım adım gidelim. A şıkkı NaCl, yani sodyum klorür, sodyum metal, klor ametal. Bu nedir? Tabii ki iyonik kristal. A'yı eledik. B şıkkı elmas. Elmas deyince aklımıza ne gelecekti? Güçlü kovalent bağlar. O zaman bu da kovalent kristal. B de gitti. D şıkkı demir. Demir bir metal. Dolayısıyla bu da metalik kristal. Geriye ne kaldı? C şıkkı. Katı iyot I2 moleküllerinden oluşur. Ve bu bağımsız molekülleri bir arada tutan tek şey zayıf London kuvvetleridir. Tanımımız neydi? Moleküllerin zayıf kuvvetlerle bir arada durduğu kristal. İşte bu tam olarak moleküler kristal tanımına uyuyor.
Ve tabii ki doğru cevabımız C şıkkı katı iyot. Umarım siz de doğru bulmuşsunuzdur. İşte o tabloyu bilmek bu soruyu saniyeler içinde çözmenizi sağlıyor.
Evet, maddenin TYT için bilmemiz gereken temel hallerini ve özelliklerini birlikte inceledik. Ama unutmayın, bilim burada durmuyor. Evren, süperkritik akışkanlar gibi, Bose-Einstein yoğuşması gibi daha nice ilginç ve egzotik madde haliyle dolu. Merakınızı asla kaybetmeyin.
Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu video Kekakademi tarafından hazırlandı. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.